Arkadaşlar, bugün sizlere Mermak C N C'nin ray stoperi ürünlerini tanıtacağım. Alüminyum malzemeden rayın formunda işlenmiş bu ürünler üzerlerindeki set sayesinde raya kolaylıkla sabitlenir. Her rayın kendine ölçü bir stoperi bulunur. on beşlik, yirmilik, yirmi beşlik, otuzluk, otuz beşlik gibi. Örneğin on beşlik ray için on beşlik stoperden aldığınızda istediğiniz yere malzemeyi getirip set skurla sıktıktan sonra bu, bu mesafede daha fazla mekaniğin ilerlemesini engelleyecektir. Servo motorların dahil gücünü çıkartmaya yetirememe sebebi, yani bir servo motorlu redüktörlü malzeme bile çarpsa alarma düşer ve bunu çıkartamaz. Bunun sebebi formun tamamen lineer kızak raylarına oturmasıdır. Alüminyum haddelenmiş malzemeden yapılan stoperler rayın formuna oturması sayesinde mükemmel bir görsellik sağlar arkadaşlar. Böyle kaynakla vesaireyle uğraşmanıza gerek yok. Fiyatlar